Merhaba kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün de sizlere güzel bir tarif hazırladık. Bugünkü tarifimiz kanat ızgara. Güzel bir soslu kanat ızgara nasıl olur? Bugün size güzel bir kanat ızgara tarifi vereceğiz. Sizler kaleminizi, kağıdınızı elinize alın. Bizler de sizlere tarifimizi hazırlamaya başlayalım. Evet kıymetli takipçilerim, sizlere kanat ızgara için gerekli olan malzemelerimizi sayacağız. altı kişilik bir aile için bir buçuk kilogram kanat, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı kadar sıvı ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı tuz, bir çorba kaşığı kırmızı toz biber, bir çorba kaşığı kadar pul biber, bir çorba kaşığı salça ve üç diş sarımsağımız olacak. Şimdi kanadımızı hazırlamaya başlayalım. Evet, kanat için şimdi sosumuz hazırlanıyor. Şöyle öncelikle sütümüzü bir küvete boşaltıyoruz. Ardından sıvı ayçiçek yağımızı ilave ediyoruz. Peşine bir çorba kaşığı kırmızı toz biber ama tatlı biber demiştik. Bir çorba kaşığı pul biberimiz vardı. Onu ilave ettik. Şöyle bir çorba kaşığı kadar tuzumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Sonra salçamızı ilave ediyoruz. Ve sarımsağımız var. Sarımsağımızı da rendemizin küçük kısmıyla şöyle rendeliyoruz. üç diş sarımsak yeterli olacaktır. Sarımsak çok güzel bir aroma veriyor kanadımıza. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Malzemelerimizi küvetimize ilave ettik. Şimdi de çırpma teli yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Karışımımız güzelce şöyle bir macun kıvamına gelene kadar. Çok da cıvık olmasın çünkü cıvık olunca ne yapıyor? Terbiye eti çekmiyor. Et de terbiyeyi çekmiyor. Bu sefer akıp gidiyor. Şöyle güzel bir sos kıvamını aldı. Macun gibi bir kıvam. Şimdi kanatlarımızı nasıl hazırlayacağız? Onu da gösterelim size. Evet, şimdi kanatlarımızı nasıl keseceğiz onu size gösterelim.
Bıçağımızı iyice keskinleştiriyoruz. Şöyle kanadımızı aldık. Kanadın uç kısmını alıyoruz. Şöyle kanadımızı şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Şöyle üzerine çizikler atıyoruz. Kasabınızda da bu işlemi yaptırabilirsiniz ama kendiniz yapmak istiyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Şöyle uç kısmını alıyoruz. Sonra şöyle çizikler atıyoruz kanadımızın üzerine. Bu çizik işlemini mangalda da yapabilirsiniz ama hazır elinizdeymişken çizebilirsiniz. Şöyle sosun içinde görüyorsunuz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz sosumuzu şöyle çizikler atıyoruz. Evet, kanatlarımızı hepsini doğradık. Şöyle sosumuzun içerisine attık. Bu sosu gerektiğinde tavuk şişte de kullanabilirsiniz. Tavuk pirzolada, tavuk bonfilede de her yerde kullanabileceğiniz bir sos. Güzelce sosumuzu kanadımıza yediriyoruz. Görüşürüz. Şu rengi görüyorsunuz. Şu renk çok önemli. Zaten mangalda da güzel bir renk, güzel bir aroma elde edeceksiniz. Zaten onu fark edeceksiniz. Bu tarifimizi diğer dostlarınızla, diğer arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşabilirseniz memnun olurum. Çünkü çok faydalı ve kolay bir tarif. Evet, kanadımızı sosladık. Yaklaşık on iki saat bunu dinlendireceğiz. Dolapta dinlenecek. Özgün Şef YouTube kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.